FutbolArena'da Beşiktaş'ın şampiyonluğun gizli mimarlarından Emre Kocadağ ile birlikteyiz.
Eyvah, daha gizliliğimiz mi kaldı ya?
Şimdi <laughs> Estağfurullah.
<laughs>
Ama ben bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Yani bu bir kamera önünde bir sohbet değildi. Beşiktaş'ın çok eleştirildiği sezon başı bir dönemdi.
Evet,
Sizde şöyle bir rahatlık görmüştüm. Yo, bizim kadromuz gayet çok iyi. Yani şimdi herkes konuşuyor ama çok iyi bir kadromuz var demiştiniz.
evet.
Ee, hani bunun bizzat şahidiyim. O zaman neye güveniyordunuz? Tabii ki yani takıma güveniyordunuz. Hani onu biraz açmanızı isterim açıkçası.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Size de tebrik ediyorum. Çok güzel işler yapıyorsunuz. Ya şöyle, biz tabii devamlı içinde olduğumuz için yani Ümraniye'de antrenmanları takip ediyoruz, takımın havasını görüyoruz. Ve transferler yapılmadan önce de tabii ki scout raporlarıyla bu oyuncuların nasıl oyuncular olduğunu gayet iyi biliyoruz. Benim ilk tabii başladığımız zamanki o düşüş, iyi başlayamadık. Tabii ki oyuncuların geç katılması, maçların çok erken başlaması bizim için daha çok hazır değilken Avrupa maçları falan oynadık. Bunlarla alakalı bir düşüş başladı. Lige iyi başlayamadık ama benim antrenmanlarda gözlemlediğim, takımın havasında gözlemlediğim ve bireysel anlamda oyuncuların neler yapabildiğini çok iyi bildiğim için o dönemlerde de içim çok rahattı.
Özellikle mesela Ghezzal'ı vurgulamıştınız o dönem. Daha böyle bir iki maç oynamıştı Ghezzal.
Evet. Yani çünkü gerçekten Fransa'da çok iyi işler yapmıştı. Çok büyük bir bonservisle Premier Lig'e giden bir oyuncu. Bu tarz oyuncuların Türkiye Ligi'nde özellikle gerçekten üst düzeye çıkabileceğini biz düşündük. Bunu da aramızda biz teknik ekiple, profesyonellerle e, çok konuştuk. O anlamda beklentimiz vardı. Tabii ki hocamızın da yaptığı, tabii bir müdahale ettiği bir nokta var. Saha diziliminde yaptığı bir rotasyon var. Oyunculardan maksimum verimi alabildiği bir nokta var. Allah'tan onu erken yakaladı. Yani onu yakalaması, dördüncü hafta sonundaki bay geçişim, geçişimiz bizim o soluklanma ve o arada gerçekten milli arayla birleşmişti hatırlarsan.
Evet. Evet.
O ara bizim için gerçekten sezon başı kampı yapmamış bir takım. Beraber hiç olmamış bir takım. Dördüncü hafta sonunda bay geçiyorsunuz ve milli arayla birleşiyor. Gerçekten bizim bence kırılma noktalarından biri diyebilirim. O hafta Ümraniye'de yapılan istişareler, yapılan hazırlık maçı.
Zaten ondan sonra çizgisi artan Beşiktaş oldu.
Tabii ondan sonra gerçekten çizgi artarak devam etti. Ee, orada takım birbirini tanıdı diyebiliriz. Oradan da yukarı doğru giden bir performans var. Tabii ki çok geniş bir kadro var diyemem. Çünkü biz başlarken de altyapıdan oyuncularla, genç oyuncularla, işte tecrübeli oyuncular falan bir e, harman yaptık açıkçası. Gerçekten Değişik bir kadro yapısı vardı.
Aslında onu da sormak istiyorum. Rakiplerine göre Beşiktaş çok daha düşük maliyetli bir kadro kurdu.
Evet, daha, daha, daha düşük maliyetli tabii ki. Yani ben zannedersem ya dördüncüdür ya beşincidir ligdeki e, kadro maliyeti açısından baktığımız zaman sıralama yaparsak dördüncü ya da beşinci sıradadır. Ama ligi birinci bitiriyorsunuz. İşte o aradaki makas da teknik ekibin farkı,
Evet.
oradaki huzur ortamının, aile ortamının farkı, idari, idari anlamdaki yönetimin, başkanın, bizlerin oradaki farkı o aradaki makası kapatıyor.
Onu da sormak istiyorum. Şimdi herkes Şimdi herkes Beşiktaş'ta bir aile ortamından bahsediyor. En çok futbolcular bunu söylüyor. Tabii bu havadan inen bir şey değil. Yani bu illaki bir sağlanmış belli. Ee, ya bu nasıl başarıldı siz, teknik kadro?
Şöyle, bizim aslında yönetici ve profesyonel ilişkisinden çok aramızda bir sevgi saygı ilişkisi var. Gerçekten eskiden beri beraber olan, dostlukları bulunan insanların bir araya gelmesi buradaki başarının da artmasına sebep oldu diyebilirim. Çünkü birbirlerinin altını oyan değil, birbirleri için savaşan, birbirleri için mücadele eden bir ekip oldu. Hem oyuncu kadrosunda o var, hem teknik ekiple bizim aramızda da o var. Genelde böyle yerlerde bir çekişme olur.
Evet. Kimse birbirini çekemez.
Yani biz geçmişte de tabii biz yönetimlerde çok bulunduk. Geçmiş yönetimlerde de bulunduk. Her zaman bir çekişme olur, bir kavga olur. Başarı gelirse başarı paylaşılamaz. Başarısızlık olursa da başarısızlık paylaşılamaz.
Doğru. Kesin. Kesin.
Ama biz gerçekten dostluğu bulunan, yani benim Sergen Hoca'yla çok eski dostluğum var. Sevgi ve saygımız var birbirimize karşı. Ben onun çok başarılı olmasını istedim. Başkanımız da nitekim öyle. Gerçekten bir abi kardeş ilişkisi var hocayla. Bizlerin arasında öyle bir muhabbet var. Yönetim kuruluyla öyle. Oyuncular arasında da bu sirayet etti. Yani o pozitif enerji oyunculara da sirayet etti diyebiliriz.
O ortam oraya yansıdı.
Gerçekten camianın birlik olması. Ve biz yönetime geldiğimiz günden itibaren gerçekten camia Beşiktaş'ın durumunun farkına vardı. İyi bir durumda olmadığının farkına vardı. Belki bu sene için çok beklenti yoktu. Bu beklenti biraz başarıya dönüşünce camia da kenetlendi.
Zaten beklenti bir sizde, bir Sayın Başkan'da, bir de Sergen Hoca'da vardı herhalde. Yani neredeyse Beşiktaş taraftarı bile inanmıyordu. İşte bu kadro en fazla dördüncü, beşinci olur deniyordu. En çok inanan sizdiniz. Yani buna ben şahit olduğum için söylüyorum.
Ya şöyle, evet yani ben e, ya şöyle başkanımızla istişare ederken hep ben idari anlamda biz bu işi yönetebileceğimizi düşündük. Ki nitekim ikinci yarı itibariyle biz uzun yıllardır yapılamayan belki düzenli ödeme, Primler dahil gerçekten ödenmeyen primlerden maçın ertesi günü teri korumadan oyunculara ödenen primler noktasına.
Evet, o çok önemli. Bu futbolcuların size güvenini de sağlıyor aynı zamanda.
Tabii Ümraniye'deki personelin maaşlarının gününde yatırılması, bütün kulüp personelinin nitekim. Yani bu idari anlamda yönetimsel başarı ve Sergen Hoca'nın gerçekten kıvrak bir zekası, futbol bilgisi, teknik bilgisi çok büyük. E, oyuncu grubuna baktığınız zaman ciddi isimler var. Türkiye'de şampiyonluk yaşamış isimler var. Türkiye Ligi'ni bilen oyuncular var. Ve kendini ispat, yeniden ispat etmesi gereken oyuncu bir grubu var. Aç bir grup var.
Evet.
Başarıya aç grup. Bunlar bence aynı doğrultuda buluşunca işte o başarının e, belki de geleceğini biz o yüzden çok emin olduk.
Birleşince. Doğru, doğru. Siz onu gördünüz, yaşadınız ve inandınız.
İnan, inancımız oradan geldi.
Peki şey soracağım. Şimdi e, hani gerçekten ekonomik anlamda bir plan dahilinde hareket etti Beşiktaş sınırlı bir bütçeyle.
Evet.
Şimdi bu devam eder mi bu sezon ya da Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz artık biraz kesenin ağzını açarız der diyor musunuz?
Şöyle, biz kongrede aday olduğumuz zaman da kongre teveccüh etti. Bizi bu koltuklara oturttu. Yani başkanımız ve bizler bu kulübü yönetmeye talip olduğumuz zaman iki tane hedef vardı. Sürdürülebilir başarı, yönetilebilir ve idari yönetim. Yani yönetilebilir bir Beşiktaş ve bunun yansıması olarak sahada da sürdürülebilir bir başarı. Biz bu hedeflerden sapmayı düşünmüyoruz. Geçmiş tecrübelerimiz var. Biz geçmişte şampiyonlukta yaşadık. O yönetimlerde bulunduk. Daha sonrasında belki o bütçeler artmasaydı bugün biz de Benfica gibi, Napoli gibi, Leipzig gibi o gün kafa kafaya mücadele ettiğimiz, yendiğimiz takımlarla beraber her sene Avrupa'da boy gösteren, ses getiren takımlar olabilirdik.
Evet.
Biz mali disiplinden vazgeçmeyi düşünmüyoruz. Zaten başkanımızın yoğurt işi belli, bizlerin yoğurt işi belli. Hep aynı doğrultuda bakıyoruz. Biz bütçemiz dahilinde yeniden yarışacak, seneye Beşiktaşların yüzünü güldürecek. Nasıl bu sene inandıysak bu kadroya, seneye de inanacağımız bir kadro oluşturup Türkiye'de Şampiyonlar Ligi'nde iyi, yöne, iyi temsil edecek bir kadro oluşturacağız. Ama bizim kırmızı çizgilerimiz tamamen çizili yani. Oradan
Peki so- son bir sorum olacak. Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi dönem dönem siz basın açıklamaları da yapıyorsunuz maçlardan sonra. Bundan şikayet ettiğiniz oldu. Hakikaten sosyal medyada çirkin bir hava oluştu bütün takımlar nezdinde. Yani biraz buna değinmenizi istiyorum. Bak, e, çok ilginç suçlamalar, enteresan yakıştırmalar işte gördük yani Göztepe ne kadar e, dirayetli önde, Karagümrük öyle keza çok iyi mücadele etti.
tabii ki, tabii ki.
Yani Beşiktaş'ın rakipleri için söylüyorum. Yani bunun bir çözümü var mı yok mu onu da bilmiyorum ama siz hani bu işin mutfağında olan biri olarak ne söylersiniz bu sosyal medyada oluşan havaya?
Valla bunun çözümü sizde. Yani medya da, yani yazılı ve görsel basın, yorumcular aslında bu işin bence çıkış noktası. Çünkü Türk futbolu düzelsin diye uğraşırken Sosyal medyayı ve taraftarı aslında tabiri caizse gaza getiren medya oluyor. Çok transfer yaparsanız iyi, az transfer yaparsanız kötü olursunuz. Biz sezon, sezon başı bunu yaşadık.
Evet.
İlk dört hafta gerçekten e, insanların güldüğü, bunlar bu işi beceremiyor dedikleri noktadaydık. O gün için Beşiktaş küme düşer diyenler sene sonunda şampiyon olunca çok iyi iş yaptı diyor ve geçmişi hatırlamıyor.
Doğru. Bunları yaşamak da zordur ama değil mi? Yani çok eleştiriler aldınız sonuçta.
E, e tabii ki yani bu eleştiriler oldu. Sosyal medyadan da Beşiktaşlar da eleştirdi.
Evet.
Ama ben her zaman çoğunluğun, akil olan Beşiktaş taraftarının bizim yanımızda yaptığımız işlerden memnun olduğunu düşünüyorum. Ben o yüzden onları hiç e, çok fazla umursamadım. Ve onları da e, affettik geçti yani. Onlar geride kaldı. Çok yazan çizen oldu. Onlar geride kaldı. Yani biz Beşiktaş için onları da görmezden geldik. Hakaret edenler oldu belki ama onların hepsi şampiyonlukla beraber bence geride kalmış işler.
Geride kaldı.
Ama biraz daha akil davranmaya, belki de sağduyulu davranmaya, uzun vadeli bazı şeyleri görmeye çağırmak lazım. Öyle bir çağrı yapmak lazım belki taraftarlarımıza. Sakin olmalarını. Yani çünkü biz bazen konuşmadığımız zaman da perde arkasında Beşiktaş'ın hakkını gayet iyi savunuyoruz. Lobi, tabii Beşiktaş, Beşiktaş lobisi yapıyoruz.
Yani dışarı yansımıyor olabilir ama
Beşiktaş'ta olan herkesle iletişimimiz var. Bürokraside, federasyonda, her yerde, yani camianın olduğu her yerde Beşiktaş lobisini biz kuvvetli tutuyoruz. Bizim birbirimize sahip çıkmamız lazım. Nerede bir Beşiktaşlı varsa Beşiktaş'ın işi için kapısını Beşiktaşlı'ya açıyor zaten. Bu anlamda hiç kimse bundan kuşku duymasın. Biz o görüşmeleri Beşiktaş'ın hakkını savunmak için, yedirmemek için her zaman yapıyoruz. Ha bunu çıkıp söylememiz de gerekiyor. Çünkü söylemediğin zaman yapmamış gibi gözüküyor.
doğru.
E tabii herkes şikayetçi bundan. Diğer takımlar da şikayetçi. Herkes hakkının yenildiğini düşünüyor ama işin sonuna baktığımız zaman tüm Türkiye'nin hemfikir olduğu tek bir konu var bu seneyle alakalı. Beşiktaş'ın bu işi hak ettiği.
Hak etti, doğru.
Önemli olan o. Yani hak edilmiş bir şampiyon oldu. Herkes tarafından tescillendi. Biz hak edilmemiş bir şampiyonluk hiçbir zaman istemedik zaten. Herkes için adalet istedik. Bu söylemlerde bulunduk. O anlamda bizim iç, iç huzurumuz tamam yani.
Evet. Tekrar tebrik ediyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz yanımıza katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Sağ olun.